Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Fransız tarihçiden çarpıcı itiraflar. Macron'u Erdoğan takıntısı yaktı. Değerli izleyenler, Fransız tarihçi Jean-Pierre Filiu, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Türkiye takıntısı yüzünden gerçek tehditleri göremez olduğunu yazdı. Filiu, Macron'un Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a çok fazla odaklanarak Mağrip'te Fransız etkisine yönelik en ciddi tehditlerin daha çok Rusya ve Birleşik Arap Emirlikleri'nden geldiğini unuttuğunu belirtti. Orta Doğu uzmanı Filiu, Le Monde gazetesinde Fransa'nın Mağrip'te Türkiye'ye yönelik garip takıntısı başlıklı blog yazısı yayınladı. Cumhurbaşkanı Macron, Mağrip hakkındaki açıklamalarında sadece Türkiye'yi hedef alıyor. Halbuki Rusya ve Birleşik Arap Emirlikleri, Mağrip'te Fransız etkisini baltalamaya çalışıyor. İfadesini kullanan Filiu, Macron'un Cezayir ve Türkiye'ye yönelik açıklamalarını hatırlattı. Filiu, Macron'un özellikle Ekim iki bin yirmide Hazreti Muhammed'e yönelik karikatürlerle ilgili yaşanan tartışmalar sırasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan ilham alan Fransa'ya yönelik karalama kampanyaları konusunda endişe duymasının meşru olduğunu kaydetti. Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebbun'un Ankara'ya gerçekleştireceği ziyarette Cezayir ile Türkiye arasındaki ilişkilerde zirve noktaya ulaşacağını ifade eden Filiu, Macron, Erdoğan'a çok fazla odaklanarak Mağrip'te Fransız etkisine yönelik en ciddi tehditlerin daha çok Rusya ve Birleşik Arap Emirlikleri'nden geldiğini unutuyor. Fransız Cumhurbaşkanı'nın Mağrip'teki basiretsizliği, görev süresinin ilk üç yılında Libya'da izlediği hatalı politikadan kaynaklanıyor değerlendirmesinde bulundu.